Geçtiğimiz hafta e, Derin Gerçekler'de canlı yayın sonunda e, Filistin ve Kudüs'te yaşanan gelişmeleri bakmıştık ve orada yaşanan bir insanlık dramı gündeme gelmişti. E, dört aylık hamileyken e, Siyonist İsrail rejimi tarafından gözaltına alınan, mahkeme sürecinden sonra tutuklanan ve hapse atılan e, bir Filistinli hanımefendi gündeme gelmişti. dokuz aylık hamileydi ve e, elleri kelepçeli olarak e, Siyonist İsrail hapishanelerinde doğum yapacağı gündeme geldi. Bu Haber Vakti nokta com'da gündem oldu. Daha sonra sosyal medyada konuşuldu ve biz de Derin Gerçekler olarak bunu konuştuk. İşte bu hanımefendi e, daha sonra e, bizim canlı yayınımızdan hemen sonraki gün e, Siyonist İsrail rejimi e, geri adım attı ve e, bu hanımefendinin e, ev hapsine alınarak doğumunu Anhar Eldik evinde yapacağı e, açıklandı ve çok şükür e, bu kısmen de olsa hanımefendi özgürlüğüne kavuştu. Bundan dolayı gerek sosyal medya hesaplarında e, gerek televizyon programında mesajlarla vesaire buna ilgi göstererek bu etkiyi oluşturan kim varsa e, herkese teşekkür ediyoruz. E, bizi canlı yayın programlarımızı izleyen, hakikaten bu topraklarda yaşayan mütedeyyin Musevi vatandaşlarımızın da olduğunu biliyoruz. Onların da bu gibi konularda hassasiyetleri var ve en temel insan hakkı olan, yani bir annenin doğumu, çocuğunu dünyaya getirmesi, e, elleri kelepçeli olarak, olarak demir bir karyola üzerinde asla kabul edilemezdi. Siyonist rejim geri attı. Çok şükür e, Akit T V'nin buradaki etkisi, gücü bir kez daha kendini göstermiş oldu derin gerçeklerle. E, teşekkür ediyoruz. E, etkisi bununla alakalı süreçte e, katkısı olan herkese. Üstadım, çok güzel bir haberdi bu, hafta içinde aldık. Çok da sevindik ama tabii e, zulümler bitmiyor. Şey yapabilir miyiz? Diğer imajlar var yönetmenim. Böyle sırasıyla getirebilir miyiz? Biz tabii bir örnek üzerinden bunu e, belirttik ama evet, devam edelim. Şimdi değerli izleyenler, İsrail hapishanelerinde dramı bitmeyen insanlar var. Yani birçok kadın mahkum var, çocuk mahkumlar var. Zaten yetişkinler hakeza öyle. Ee, istedim ki üstadım bu hanımefendinin dramını da Akit T V ekranlarında Derin Gerçekler programına taşıyalım. Enhar hanımefendinin e, o temel insan hakları, gasp edilen insan haklarının nasıl e, geri adım attı ve evinde de olsa e, hapis hapis sürecini evinde
Hak mücadelesinde, yani topraklar işgal edilmiş bir halk haklı olunca, Allah'ın ipine tutununca o bir bedel ödemek gerekiyor. O bedeller ödenince İşte böyle şeyler de oluyor. Ya da evet. Ne bileyim işte Rachel Corrie'ler de e, belki dünyada birçok insan bu trajedilere bakıp bunların acıları onların hidayetine de vesile oluyor. Hı hı. Yani geçenlerde Tony Blair'in baldızı geldi İstanbul'a yerleşti. İngiltere'de yaşamak istemiyor. Hı hı. Türkiye'de yaşamak istiyor. Bakın e, bu acıların, bu mücadelenin hepsinin bir anlamı, bir değeri var. Bazı şeylerin olgunlaşması için Hazreti Yusuf'un hayatı bize örnek olmalı. Bir peygamberin evinde yaşıyordu ama yedi yaşında bir çocuk kardeşleri tarafından kuyuya atıldı. Kuyudan kurtuldu, yedi yıllık bir esaret, kölelik dönemi başladı. Arkasından saraya satıldı. Sarayda rahat edeceğini bekliyordu. yedi yıllık saray hayatında bir de iftira ile karşılaştı. Sonra zindan.
Zindan.
yedi yıl zindanda kaldı. Sonra yedi yıl bolluk. Evet. Sonra yedi yıl kıtlık. Sonra bu süreçte tekrar Züleyha ile karşılaştı. Şimdi bakın, bir peygamberin hayatı bu. Yusuf nasıl Yusuf oldu? Hani medrese Yusuf diyoruz da bu çileler olmasa Yusuf nasıl olunacaktı?
Tabii sabır.
Cenab-ı Allah bize demedi mi sizin mallarınızla, canlarınızla, sevdiklerinizle kim zaman artırarak, kim zaman eksilterek imtihan edeceğim diye. İşte böyle imtihan oluyoruz biz. Hayatın tek gerçeği var, o da imtihan olmak. Bu imtihanda biz herkes, herkes ve her şey Allah'ın iradesinin içinde. Şunu bir bilebilsek, yani Kur'an okumadan Müslüman olduğumuz için anlamıyoruz. Şeytan da Allah'ın iradesi içinde. Amerika'da, İsrail'de, siyasi partilerde, sivil toplumda, şirketlerde her şey Allah'ın iradesi içinde.
Tamamen.
Biz onun rızasını arayacağız. Böyle bir durumda değişen şartlar içinde Allah'ın rızasına mı yöneliyoruz yoksa başka hesapların peşine mi takılıyoruz? Deminki biraz böyle heyecanlı söylemem aslında bu konudaki büyük yanlışların bu dünyada ve ahirette başımıza açacağı büyük işlerden duyduğum kaygıdan kaynaklanıyor. Yoksa bakın <laughs> eceli gelen ölecek. Yoksa bu ben aman Covid'den ben bunu böyle yaparsam bunlar ölmeyecek. Öyle bir şey değil. Ha, ölen ölecek, ölmeyen ölmeyecekse zaten o, onun tedbirini, esbabını Allah, onu da yaratan bir Allah var. Kişi burada onun rızasını seçerek onuruyla mı yaşayacak? Yoksa onun rızasının dışında bir hayatla ona karşı durarak bir gazabı mı yaşayacak?
Burada bizim e, çileyi de, hüznü de hesaba katmamız gerekiyor. Çünkü her zaman böyle işler yolunda giderek evet. Herkes kolay cennete giderdi. Herkes kolay Müslüman olurdu. Dininizin müdafası noktasında bir bedel, yani dininizin müdafası derken İslam müdafaya ihtiyacı yok. İslam'ın hükümlerini kendi nefsinizde ve topluma karşı ödevlerinizi İslam'ın size yüklediği <clears throat> bu ödevleri yerine getirirken malınızdan, canınızdan ve sevdiklerinizden fedakarlık yapmayı göze alabiliyor musunuz? İşte Müslümanlık orada. Müslümanlık orada. Bunu yok ve siz o günün şartları içerisinde kendi heva, heves, denizin peşinde bir yerlere ulaşmaya çalışıyorsanız bu sizin için de helak sebebidir. Sizin karşınızda sessiz kalanlar için de helak sebebidir. Hazreti Lut'un kavminin hepsi homoseksüel ya da lezbiyen ya da fahişe değildi. Hayır. Ama onlara seslerini çıkartmayan bir topluluk vardı orada. Hı hı. Onun için Kur'an-ı Kerim bize diyor ki içimizdeki beyinsizlerin işledikleri yüzünden bize helak eder misin Allah'ım diye düşünün diyor. Sessiz kalmayın. Ne diyoruz hadislerde? Haksızlıklar karşısında susanlar dilsiz şeytanlardır. Burada bir haksızlık varsa bu haksızlığı herhangi bir bahanenin arkasına saklanarak, herhangi bir yakınlık, herhangi bir hesapla üstünü örtmeyeceğiz. Adalet yoksa zulüm vardır. Adalet yoksa barış yoktur. Adalet yok, barış varsa teslimiyettir. Adalet ve barış yoksa hiçbir hürriyet güvende değildir demektir. Adalet öyle bir şey ki başkalarına rayna ve unzurna dememeyi de içerir. Başkalarını, din ve devlet adamlarını ilah ve Rab edinmemeyi de içerir. Yani bizim üzerimize hüküm koyucu yoktur. İlah hüküm koyucu, Rab terbiye edici demektir. Bu anlamda ben diyorum ki benim gömleğimin rengi anayasanın temel ilkeleriyle çelişiyorsa değişmesi gereken benim gömleğim değil, anayasanın temel ilkeleridir. Ben anayasa için değil, anayasa benim hak ve hukukumu korumak için vardır. Benim devlete sadakatim, Dinime, kendi hak ve hukukuma devletin koruyucu vasfını koruduğu ölçüdedir. Yani onun benim, benim gibi diğer kişilerin hak ve hukuklarını koruduğu ölçüdedir bizim devlete sadakatimiz. Yoksa devlet en büyük belaya da dönüşür. İşte Hitler'in devleti olur, Stalin'in devleti olur, olur, Mussolini'nin devleti olur, Firavunların devleti olur, Belamların devleti olur. O devlet hem nimet olabilir hem de bela olabilir. Onun için <clears throat> devleti milletinin başına bela olmuş bir ülke halkına gerçekten acımak gerek.
Tarihte tabii arz ettiğiniz o devlet olgusu üzerinden e, yani hiçbir devlet asli niyet ve suret olarak varlığını kendi halkının değerlerinin yokluğu üzerine kurmak ister mi? Yani bu o ha, o, o
Kuruluş öyle değil de yıkılış öyledir ama bütün devlet, şu kadar Türk devleti yıkıldıysa, şu kadar ya da Osmanlı Devleti şu kadar isyan yaşayıp yıkıldıysa bunların bir kısmı devletin adaletine karşı halkın isyanıdır.
yani
Bir kısmı da devletin zulmüne karşı halkın mazlumiyetindendir.
hı.
Yani Köroğullar boşuna çıkmıyorlar.
Yani Bolu Bey selam
Dadaloğulları boşuna çıkmıyor. Karacaoğlanlar boşuna çıkmıyor. Osmanlı Devleti boşuna yıkılmıyor.
ya da Selçuklu, işte Emevileri örneğini veriyorsunuz.
Selçuklu, Emeviler, Abbasiler, Selçukiler, Osmaniler e, ya da işte e, bir takım kuruluşlar.
Hı hı.
Her şey geçicidir.
Yani o yüzden hani devletin dini yoktur, tek dini vardır, o da adalettir diye bir şey vardır. Yerleşmiş bir fikir.
Devlet dinin muhatabı değil.
Hı hı.
Devlet adaletten sorumludur. İnsanların dini vardır. Sonuçta devleti yöneten bir insan topluluğu vardır. Bir de devletin unsurları üçtür.
Hı hı.
Bir tanesi bir toprakta yaşayan bir halk ve o halkın bir arada yaşama iradesini ifade eden bir düzen.
Yani.
Devlet bu üç unsurdan oluşur. Toprak, millet ve usul.
Hı.
O usul hakka uygunsa adil bir devlet olur. Hukuka uygunsa kanun devleti demiyorum.
Hı.
Eğer uygun değilse zulüm devleti olur. Toprağın hiçbir suçu yoktur. Millet de tek bir kimlik ifade etmez. Yani o toplumda yaşayan herkes, inananlar, inanmayanlar ayrı birer millet, ayrı birer ümmet, bir topluluk oluştururlar. Dolayısıyla tek bir dini ifade etmez. Elbette o devlette yaşayan insanların dinleri vardır ya da yoktur. O da ayrı bir konudur.
Yani.
Ee, merkezde zulüm ve adalet arasındaki mücadele. Hayatın her alanında olduğu gibi.
Devletin, devlet bunu iç politikada da dış politikada da bunu esas kabul etmesi gerekir. Devlet kendi içinde, mesela Amerika devleti, batılı devletler kendi içinde adil gözükseler de başka devletlere karşı zalim kişilik taşıyorlar.
İş bize gelince
Onun için e, içeriden bakınca adil görünen her devlet adil değildir. Emperyalistlerin çoğu kendi ulusunun güvenlik ve çıkarları için başka milletlerin hmm. hak ve hukuklarını ayaklar altına alabiliyor. Onun için yani bir devlet kendi ulusal çıkarı için başka bir devletin halkına karşı düşmanca politika güdüyorsa hı hı. o devlet benim devletim değildir. Olamaz. Meşru bir devlet de değildir. Devletin anayasa ve yasaların varlık ve meşruiyetlerinin temelleri vardır.
evet.
Bunu ihlal eden her ne ise o varlık ve meşruiyetini kaybeder.
Hı. Siyonist rejimi mesela özetlediğiniz bir bakış açısı da oldu.
Gibi. Tabii, tabii.
Mesela örnekleme üzerindeki Filistin'deki yaşanan meselede.
Biraz önce tabii örnekten yola çıkarak.
O yedi numaralı imajı verirsek yönetmenim onu izah edelim. Yarım kalmasın üstadım. İsra hanımefendi Cebais Kudüs'te bir kontrol noktasında arabasıyla geçerken yaş yirmi beş yaşlarındayken o dönem biraz iki bin on beş yılında gerginlik vardı Filistin tarafıyla Siyonist rejim tarafından. Ee, yani intihar eylemcisi zannediliyor bir takım şeylerle alakalı bir, bir iddiaya göre Siyonist İsrail e, rejim askeri arabasına e, kurşun atıyor silahla ve e, e, benzin kısmına geliyor, araba alev alıyor ve yangında işte görüyorsunuz yüzünü, ellerini, sekiz parmağını kaybediyor. Yani ciddi e, derecede e, sağlık sorunu yaşıyor ve vücudu yanıyor. Ve bu işte e, saldırı planlıyordu çünkü arabasını kendi patlattığı iddiası üzerinden on bir yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Kendi hiçbir ihtiyacını tek başına göremeyen bir mahkum. Yani işte onun da e, bu içinde bulunduğu zor şartlardan kurtulması adına tekrar e, bu vesileyle gündeme getiriyoruz. İsrail hapishanesindeki dramın feryadı olarak.
Bakın buradaki şunda bu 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 bunun e, trajedisi ne? Bakın birileri nasıl cennete girecek?
Hı hı.
Birileri nasıl cehenneme gidecek?
Yani paranın iki yüzü. Bir, bu bizim için bir ibret dersidir. Yani onun yanan elleri aslında bizim için bir ibret dersidir. Bize bir ders vermesi gerekir. Onun acısını paylaşıp onun derdiyle dertlenmemiz ve başkaları bu acıları yaşamasın. Bu acılar yaşanmazsa öyle bir imtihan olmuyor.
Eyvallah.
Yani imtihan olması için bir acı. Bu acı, bu yaşarken hı hı. eğer biz bunun karşısında sessiz kalırsak o zaman bizim hesabımız zalimler safında görülüyor. Yani o kadının trajedisinden daha ağır bir trajedidir benim e, trajedim. Daha milyonlarca insan. Burada safını bunun yanında seçtiğimizde aslında onun yanan elleri benim ellerimin kefareti.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Eyvallah.
Yani o benim adıma yandı ve ben onun adına mücadele edersem Allah beni koruyacak. Ama o yandı, onu yakanların bir ceza görmesi gerekiyordu. Onun yanması onun cezasını artırıyor. Ve bunun yangınına kim ne kadar üzüldüyse onu yakanlar öbür dünyada o bütün acıların toplamı kadar bir acı duyacaklar. Yani o acıdan daha yüksektir onu yakanların acıları. İşte şimdi tekrar burada bizim bizi öldürmeye gelenler bizde dirilsinler. Sadece onu kahretmek değil, gel tövbe et, vazgeç. Ve o zaman eminim ki bu kardeşimiz onu bağışlayacaktır. Eğer tövbe eder, iman eder, ha isterse de savaş içinde olsa kısasa girmez savaş şartları da, isterse onu kısas yoluyla da cezalandırabilir.
Hı hı.
O da gerçekten iman etmişse cezasının bedelini ödemeyi kabul eder. Müslümanlık böyle dışarıdan baktığınızda çok karmaşık gibi gözüküyor ama ilahi rıza ölçüsünde bütün bedeli ödemeye karar verdiğinizde sonunda bu kardeşimizin aklını yöneten de Allah, onun aklını yöneten de bakın.
Bu zulmü ona reva görenlerin de yani.
Bütün mesele rıza ölçüsü. İrade ve rıza dengesini eğer her hepimiz Allah'ın iradesi içindeyiz.
Amenna.
Biz onun iradesi içinde rızasını seçtik. Sigarasını içmeyeceğiz, şarabını içmeyeceğiz, kolasını içmeyeceğiz. E, <laughs> pis yarını olmayacağım ben. Ha, birisi de benim gibi düşünmek zorunda evet. değil. Ben bakın bize hep böyle aşı karşıtı falan diyorlar. Aşı karşıtı olabilirim, kim ilgilendirir de. Bizim bugün kitlesel olarak verdiğimiz mücadele aşı dayatmasına karşı durmak.
Ya o aşı değil, başka bir şey var, iddiamız var bizim. Ha sen olmak istiyorsan ol zaten. Yani birçok birçoğumuzun da ailesi içinde birçok kişi aşı da oldular.
Olan oluyor. Yani.
Aşı olanlardan da ölenler var, olmayanlardan da ölen var. Acaba kim burada e, fasıkların haberine değil de kendi içlerinde akıllarını kullanarak, olayı araştırarak bir neticeye vardı? Bakın e, her iki kesimden de birileri başka hesaplar peşinde hüküm koyuyorsa, demin hani doğru bir karar versen bile Allah'a adamamışsan hüküm batıldır. Bir mümin için. Çünkü
Allah'ın rızasını gözetmediğin her şey yani.
hah, o zaman biz Allah'ın rızasını kazanmak için hem akıllı hem de dürüst olacağız. Bu örnek de sadece İsra Cabis kardeşimize vicdani bir üzüntü değil. O da insanidir ve değerlidir, ben vicdanı.
Eyvallah.
Ama bunu bir din perspektifinden okuduğumuzda bunda bizim için bir imtihan vardır.
Ama
Şimdi ben o, o kendine bu zulmü yapanı affeder mi? Birileri nasıl, niye affedecekmiş falan diyebilir. Ben Hazreti Yusuf'a bakıyorum. <laughs> Kendini kuyuya atan kardeşlerine,
o gün size kınanma yoktur dedi.
ama istese cezalandırır mıydı?
Tabii canım yani. Resulullah dahil Mekke'nin fethinde. Aynı.
Şimdi bakın işte Müslümanlık bu detaylarda biraz ve biz o dümdük bazı aklımız yani bazı şeyleri ıskalıyoruz.
Eyvallah. Bakıyoruz, irfanı kaçırıyoruz.
Dikkat edin.
İsra Ceabis.
Bu İsra Cabis Filistin'deki bir kadın olmasının ötesinde benim bir imtihanımdır. Buyur, ben ne yapacağım şimdi? Ben Biz... bu kardeşime karşı üzerime düşeni yapıyor muyum?
Eyvallah. En azından zulmü durduramazsak da onu seslendiriyoruz.
En azından elimizle, dilimizle e, ve kalbimizle.
Evet, dilimizle.
Biz burada e, bir dört buçuktan beş gibi e, dilimizle yapıyoruz ama burada durmak değil. Bizim iki günü birbirine eş olmadan Hakka doğru yürümemiz gerekir.
Eyvallah. Şimdi El Enhar bacımızı e, doğum yapmak üzereyken işte haberimizle birlikte inşallah e, özgürlüğüne kavuşmuş olması üzerinden bir umut da İsra ve diğer İsralar için, bacılarımız için taşıyoruz ki halen Şebbiha'nın elinde en az ortalama resmi rakamlarda sekiz bin Müslüman kadının Esed zindanlarında esir olduğunu biliyoruz.
Bu tedarik değil.
Nice e, zulümler işleniyor. O yüzden zalimin ve zulmün bu bağlamda dini yok, milleti de yok. Hepsine la diyoruz ve buradan da özellikle Anadolu'da, Türkiye'mizde yaşayan o mütedeyyin Musevi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımıza da seslenerek e, Siyonist İsrail rejimine karşı bununla alakalı seslerinin duyurmalarını da ayrıca özellikle istirham ediyoruz. Çünkü insani bir durum, yani din öğesi, olgusu üzerinden değil, insani bir dram olarak bile bir insan hakkı ihlali. Rachel Corrie Üstad hep e, bunun örneğini verir. Yani yirmi küsur yaşında Amerikalı genç bir kızdı. Yani ve büyük ihtimalle de Museviydi. Çünkü annesinin ismi, kendi ismi Rahel, yani Yusuf Aleyhisselam'ın annesinin ismi.
Rahel tabii tabii. Evet.
O şöyle demişti, zulüm bizdense ben bizden değilim demişti ve İsrail buldozerlerinin karşısındaydı.
Rahel aynı zamanda Hazreti Yakup'un e, hanımıdır.
Hanımı evet ayrıca. İsra Cebais e, hanımefendiye özgürlük diyoruz. En azından yani evet bir suçla hapishanede e, zulüm görüyor. Ev hapsi bu bağlamda e, hiç olmazsa bir adımdır. Bununla alakalı da kamuoyunu bilgilendirmiş olduk.